Ne?
Önemli önemli.
Ya bu çok kötüydü ya.
Mal onu niye kırdın? Adama alarm gitti şimdi. Adamlar senin yerini biliyor.
Adam ölü amına koyayım. Nereden duyacak?
Tamam gidiyor gidiyor.
Lan! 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 Kanka bunlar yayını yayını gösteriyor. Bu ne amına koyayım? Ya şöyle şeyleri de atmayın ya. Vallahi güzel olan yerlere atsanız amına koyayım benim ya. Allah Allah, hep böyle bir kötü olduğum yerlere atılıyor ya. Bak bu oyunu ben kimseye yapmadım arkadaşlar. Yani yaptım da yayında fazla göstermiyorum bunu. İzleyin şimdi. İzle lan mal.
Ne yapıyorsun sen şu an?
Ben ağlarım. Tamam TikTok izleyeceğim tamam ya. Lanet olsun ya. Sana gelemem abi.
Siktir push. Masada kuş yeni yersiz Rus. Kasana zor.
Oğlum ototune vallahi her şeye bak gidiyor ya. Ne bu?
Ferit abi şöyle.
Bir dakika, burayı dinlemem lazım.
Bizi aldı. Bak bizi aldı. Arkadaş bulamadı. Havuz alın gidelim dedi. Arkadaş bulamadığı için öyle egoist. Her istediğini yaptırmaya çalışıyor bize böyle.
<laughs>
Öyle egoist bir insan işte bu.
Bu da neyse bunu şey yapmayalım.
Bu kadar.
Eray. Gece
Oğlum şunları hatırlatmayın bak amına koyayım. B B'liye girdik vallahi hatırlayacağız amına koyayım sonra ha.
çadırda yatıyorsun.
Abi yapma vallahi bak benlik bir şey değil.
Ne yapayım?
Sen odadasın kardeşim.
Bro.
Siktir git. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün
Baba. Oğlum Ferit abinin fotoğrafı ne ya? Bu ne? Çağdaş abi benim yanıma gelip niye donate etmedin? Çağdaş abi web teknoloji değil mi?
Olsun hepimizin üzerinde seni var. Bana soru var. Çelik yelek al. Kafama tatil yazdım sakin.
Güzel. Buradan da bir yırttık işte. Bu kitle sayesinde kazanıyoruz işte. Ha bak dur, bu delinin videolarını açmıyorum ben. Hadi oğlum yoluna.
Ne yapıyorsunuz siz?
Kurumuş boğazım.
Lol. Yine bak saçma bir edit. Selam bu ya.
Bekliyorlar yol ağzında onlar.
Al kız.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Yo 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 vallahi yok.
Elin kanlı çünkü abi
Yok. Beni öpene bak. Jurox öpüyor beni amına koyayım.
demir kapı bundan.
Lan!
Özlemi hasret varsa yoksulun merhameti gaz.
Lan! Lan bırak bırak!
Elinde saz hep beklemiş gözlerinde yaş.
Kaç amına koyayım.
Sırtında yaz. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek.
Kurumuş boğazım. Bu ne? Canlı ders.
Amına bakarım. Direkt böyle amının ortasına bakarım.
Evet kankaya devlet okulu.
Memelerine bakarım böyle. Ne kadar büyük memeleri var derim. Anasını sikeyim derim. Bunu ne ellerim derim ya. Parmağı basarım buna derim. Amına bakarım.
E yok şey yok. Video niye karanlık amına koyayım?
So hey, I got this kick-ass new flat screen. Wanna see?
Eren.
<laughs>
Bak yavrum.
Ya bu ne amına?
Güzel kardeşim. Ananın amı bilink bilink yapayım böyle ananın amına, tamam mı Eren senin orospu çocuğu. Rahat dur diyorum, sabahtan beri sana sövmüyorum.
Bunu da izlersin oğlum sevgilinde yani.
Sabahtan beri sana sövmüyorum bak. Fark ettiysen sana sövmüyorum bak. Amına kodumun oğlu. Yapma diyorum, güzelce uyarıyorum seni ya. Anana mı söveyim illa senin?
Güzel güzel beğendim. Bu ne? Dostum çekil önden, Eray babam bana dava açtı kaçma. <laughs> Ya oğlum o bası arttırın böyle anasının amı kadar. Vallahi billahi inanılmaz ya. Eray kendisine renk körü diyenleri piyaz önünde. <laughs> Ya ben bir Fenerbahçeli olarak artık bugün gerçekten böyle olmak istemiyorum ya. Gözünü seveyim bugün bir artık maçı yenelim ya. Lütfen ya. Vallahi bile her maçtan sonra böyle oluyorum ya. <laughs> Bu ne? Lan! Baba bunu açtıysak bir dakika. Bunu <laughs> Bunu açtıysak bunu da açalım ama dur. Hani bu da şeydir bu da.
Çok hızlı çok hızlı açalım, tamam mı?
Bu arada M P yedi değil. M P yedi değil.
Bu ne lan?
Neye baksan pizza.
Ne oldu amına koyayım yine ya?
Ben gündelik hayatta
Ya yine Ahmet Güneş'e geldik <laughs> amına koyayım.
kullandığımız eşyalardan örnek vermeyi seviyorum.
Haydi bakalım. Hocam. Mucize arıyoruz. Vol iki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Tabii bundan çok daha uzun.
Orospu peşindeyim, orospu peşindeyim, orospu peşindeyim.
Lan ne oldu amına koyayım sonu? <laughs> Yani.
Sizi çiziyorum. Sizin resminizi. Kıpırdamayın lütfen. Efendim? Nereden biliyorsunuz?
<laughs> Ya oğlum Ahmet yine çok değişik ya. Pernoli Prime abone olmuş, hoş geldin. Ey efendim hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Niye güldün mü? O ne ya?
White people be like.
<laughs> Oğlum bu, bu yedi dakikalık videoda ben bunun her dakikasında ban yiyeceğim o kadar eminim ki, o yüzden. O yüzden bu sıkıntı yani arkadaşlar yani. Vallahi billahi diyorum. Hani sıkıntı olacak bir video yani gerçekten. Vallahi billahi ya. Bu ne?
Şey erkeklerin küpe takmaları, saç uzatmaları, bıyık koymamaları, karı gibi giyinmeleri. En kötü şey erkek.
Bu güzeldi bu arada, bunu beğendim. Helal. Bu ne? Dostum ders çalışmaya başlıyor. Ramican okuma yazdı. <laughs> Aç diyorsunuz. Vallahi sıkıntı arkadaşlar o video ya.
White people be like.
Bir dakika. Şöyle bakıyorum. Hadi izliyorum.
Şöyle bir şey amirim. Amirim.
Black people be like.
Ver. Ha. Burada görecek mi? Pardon amirim.
Ya ne oluyor amına koyayım ya?
Amirim. Amirim lan.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Oğlum beynim şey oldu amına koyayım ya.
Arkadaşlar. <clears throat> Bu videodaki amacımız e, sizin e, bu videoyu boş yere tıklayıp e, hiçbir bundan e, bir kazancınız olmadan bize para kazandırmanız.
Doğru. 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 Ya bu nasıl bir şop? Bu nasıl bir şop? Bu sayfanın profil fotoğrafı ne?
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi. Ölünü sikerim ha.
Hey!
Yürü lan.
Oğlum yerde niye bıraktın?
İçimde sen varsın.
Ben yokum ya şimdi.
Ulan ya. Eray'ın chat'e drop yazınca olur gibi.
Erken ya da belki de geç yaşta laflan değil hadi kafadan başlar. Ulan motivasyon. Yapmadan motivasyon.
Bot! Bu ne?
So before you go.
<clears throat> G T A altı silinmeden izle, tekrar yükleyelim, çalmasınlar. Bu ne lan? Ya bu... <laughs> Katman ticaretini yönetir. Devamı varmış. <laughs> Güzel. Diş ticareti. Portakal Ferit ne ya? <laughs> Ulan ya. Ya oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Allah Allah. Oğlum düzgün editler yapın ya. <laughs> Allah Allah. Ayıp denilen bir şey var ya. H R C'nin Prime abone olmuş. Minesay Prime abone olmuş. Çok teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz. Sağ bir yayınlamış. Ere sevgili Eray izlemek mi? Of bilin bakalım. Ama ne eksik Eray abi bana sevgili bul bulmayan götten. Oğlum pezevenk miyim ben ya? <laughs> O ne demek Eray abi bana sevgili bul? Allah Allah. Ayıp denilen bir şey var ya. Evet mi? Bağış ama pinkli birilerine demiş tıs demiş. Hoş geldin canım. Hoş geldin. Bakacağım da diğer donatlere de. Bu ne ya? Ya çift Eray toz. Senin ben belanı sikeyim ya. Bak bir de sesi fulllemiş bir de bak.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta
Ya oğlum bu adam yine neye sinirlendi ya? Allah'ım yarabbim.
bisiklet doğru gitsin ya. Bizikim doğru gitsin ya. Allah belasını.
Vallahi billahi Necati abi yemin ediyorum bizi dövecek ya. <clears throat> Bu ne lan?
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kalp.
Küfürbaz Aydo.
Küfürbaz Aydo.
Küfürbaz Aydo mu? Bana küfürbaz Aydo diyenim var ya. Ta anasının amına koyam, anasını avradını siken bana küfürbaz Aydo diyenin. Avradını siktiminin çaydanlıkları sizi. Siktirin gidin lan burada amına koyduklarım.
Allah silah var, silah var, kaçın kaç silah var.
<laughs>
Senin adın Küfürbaz Aydo değil mi?
Küfürbaz Aydo.
Ali, Ali on numara olmuş bu arada.
Oğlum sen manyak mısın?
Ya sen ya sen oğlum sen gerçekten hastasın çift herhalde tostu ya. Ya şu fotoğraf, bu fotoğraf ne? Çaylar içilsin götten sikilsin mi? Şuraya bak ya, attığı şeylere bak ya. <laughs> Vallahi inanılmaz bu çocuk ya. Yemin ediyorum inanılmaz ya. Agalar açık. Aa çok komik Mert Mizaj. <laughs> Mert Mizaj. Bu katmandalı orospusu nerede sorması ayıp. Bu nerelerde bu katmandalı? Amına kodumun ya. Sana ne mi? Orospu chattesin işte. Sen niye video yapmıyorsun? Neredesin sen ya? Allah param verelim illa sana yani. <clears throat> Bu ne? <laughs> Olmamış bu. Bak bu videonun ses tonu şeyinden anladım. Bu ne? <clears throat> Oo biri Cyber'ın şeyi çalmış. Bunu Cyber görmesin ha. Oğlum bu videoda ben yokum. Beni niye etiketledin? Ama güzel video olmuş yani. Bu ne? Asiktir ne oluyor lan?
Zafer Beyler. Zafer Beyler. <clears throat> Bunları Bunları izledik ya. Dur bir Jurox'u bir daha ağlatalım. Bunları izledik.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Bunun doğum günü ne zaman? Şubat'taydı galiba bunun doğum günü. Birader Gartic Phone diye bir oyun duydun mu? Onu oynarız ya. Oynanır yani o. O oynanır biliyor musun? Bunları izledik baba, bunları izledik. Hey, aynı şeyler yok. Ya sana dedim ki şu videoyu kaldır dedim değil mi?
Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas.
Oğlum vallahi ben büyüdüm. Vallahi yirmi yaşında oldum ben ya. Vallahi billahi diyorum ya. Vallahi billahi diyorum ya. Arkadaşlar, hazır mısınız? Biz dün ne izliyorduk?